Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, arımızın yanına gelirken yolun kenarında bir tane yağmaca yapan arı gördük. Bu yağmaca ile ilgili size bir video çekmek istedik. Birkaç gün arayla akşamları çektik. Bunları toparlayacağım, açacağım arkadaşlar. Öncelikle kendi arımı göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bu bizim arımız. Arkadaşlar şu an uçuşan, havada uçuşan, rastgele uçuşan bir arı yok. Şöyle göstereyim arımızı. Herhangi havada uçuşan, aylak aylak dolaşan, arımızın önüne yığılan ya da arımızın içinden dışarıya çıkan arı yok. Arkadaşlar, yağmaca olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Akşam üzeri arınızın yanına geldiniz. Arınız da hala çalışıyor. Ama benim arım çalışıyor demeyin. Arkadaşlar bilin ki arınızda yağmaca var. Arı bu Şubat aylarında, Mart aylarında akşam çalışmaz. Akşam oldu mu kovanın içine girer. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güneş anca battı. Şöyle görüyorsunuz. Arının içine giren, çıkan, saldıran herhangi bir arı yok. Arkadaşlar birkaç gün önce şurada yukarıda yağmacı yapan bir arı gördüm yolun kenarından geçerken. Onun videosunu çektim. Ondan sonra yağmacı yapmayan arılar vardı. Onların da videosunu çektim. Yani arının yanına geldiniz. Akşamüstü arılarınız vızır vızır çalışıyor ya da havada uçuşuyor. Kovanın içinden dışarıya çıkıyor. Huzursuzluk var. Dalaşıyorlar. Bilin ki arınızda yağmaca var. Arkadaşlar bu gibi yağmaca durumlarında eğer dışarıdan gelen bir yağmaca varsa sizin arınıza, o zaman arkadaşlar girişleri daraltın. Yemlemeyi akşam yapın. Ama arkadaşlar arı akşam verdiğiniz yemi sabah bitirebilecek şekilde ayarlayın. Yani az az verin. Güçlendikçe verin, yemi çoğaltın. Çünkü arkadaşlar gündüze kalırsa gene dışarıdan arıya yağmacı yapmaya çalışan arılar olacaktır. Girişi daraltın. Eğer arkadaşlar kendi arınız kendi arınıza yağmacı yapıyorsa işte arkadaşlar bilin ki o zaman tehlikeli. Arı bal bulana kadar yağmacı yapacaktır dışarıdan. Bir bal kaynağı olana kadar. Mesela narenci olur, çam balı olur, bir ağaçtan alacağı bir bal olabilir. Yani bal bulana kadar birbirine yağmacı yapacaktır arkadaşlar. Bu da kovanlarınızın sönüp gitmesine neden olacaktır. Arkadaşlar bunu önleyebilmek için ya balın olduğu bir yere götürmeniz lazım arıyı. Yani arınız bal uçması lazım. Mesela ne gibi bal uçması lazım? Arkadaşlar çama götürebilirsiniz. Çamdaki çam basrasından arı bal alabilir. Oraya uçabilir. O zaman yağmacayı keser. Arkadaşlar böyle bir imkanınız yoksa da yani ilerleyen mesela birkaç sonra bir çiçekten bal alacaksa ya da bir ağaçtan bal alacaksa o zaman arkadaşlar bu arıya yağmacayı unutturmanız lazım. Eğer yağmacayı unutturmazsanız zaten kendi arınız yağmacaya alıştıysa kovana girer çıkar artık kesmez bile. Yani girer çıkarlar, O yüzden arkadaşlar kekinizi vereceksiniz. Kovanınızın girişini daraltacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar akşam üşenmeyeceksiniz. Geleceksiniz kovanın şu ümzüğünü arkadaşlar. Şöyle şu ümzüğünü kapatacaksınız. Tamamen kapatacaksınız arkadaşlar. Şuralardan hava alır zaten. Kış aylarında akşam bir şey olmaz. Arkadaşlar kovanı kapatacaksınız öğlene kadar. Yani hava sıcaksa saat 10 gibi. Hava çok sıcak değilse arkadaşlar saat 12 gibi kovanın şu ümzüğünü, şu giriş deliğini açacaksınız arkadaşlar. Arı içeride keki yiyecek. Keki yiyince suya ihtiyacı olacak. Açtığınız gibi arı suya gidecek. Ondan sonra yarın arkadaşlar yine aynısını yapacaksınız. Yani bunu 15 gün boyunca tekrar edeceksiniz. Böylece arınızı yağmacıdan kurtarırsınız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arınız yağmaca yapıyor. Siz şeker veriyorsunuz. Hala yağmaca yapıyor. Devamlı böyle gidiyor. Gitgide arınız geriye doğru gider. Arınız biter. Siz ne oluyor? Neden gelişmiyor arım dersiniz ama arı bitmeye devam eder. Ya da arkadaşlar en iyi şartlarda arınız korumaya geçer. Yani dışarıdaki arıyı içeriye katmayacağım diye uğraştığı için dışarıya gidip çalışamaz. Kendini koruyacağım diye. Yani bu da arınızın gelişmesini engeller. Yani siz o kadar şeker verirsiniz, bakarsınız arıya ama arınız gelişmez. Ta ki ne zaman gelişir arkadaşlar? Eğer bu bölgedeyseniz, Akdeniz bölgesinde narenciye varsa olduğunuz yerde narenciye çiçek açtığında arı narenciyeden bal almaya başlayınca bütün arılar narenciye balına gidince o zaman yağmacadan arı vazgeçer. Arınız ta narenciyede gelişmeye başlar. O yüzden arkadaşlar yağmacaya dikkat edin. Dediğim gibi arkadaşlar birkaç gün önce video çektik. Yukarıda yolun kenarında, yani arkadaşlar başka kişilerin arılığına girmiş gibi olmayalım arkadaşlar. Yolun kenarındaydı. Oradan çektik bilgi amaçlı. Hatta bir tane abimizden izin aldık. Bir yağmaca yapan arının videosunu çektik. Bir de yağmaca yapmayan arının videosunu çektik. Onları arkadaşlar birleştirdim. Attım. Devamını da izleyin. Arkadaşlar kendi arılığımı gösterdim. Bu yol kenarındaki yağmaca yapanlar dikkatimi çekti. Bir de onu göstereceğim size. Saat şu an tam 18:55 geçiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Yağmaca olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? Şöyle. Arkadaşlar biraz önce abimiz orada şeker veriyordu. O arımıza da baktık. O arımızda hiç böyle bir şey yok. Arkadaşlar saat şu an 7'ye geldi. O halde arı nasıl çalışıyor? Güneş batmış. Zannedersiniz ki benim arım çok güçlü, benim arı çok iyi çalışıyor. Arkadaşlar alakası yok. Arı bu saatte dışarıda bir şey yapmaz. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bir de arı dışarıdan geliyor. Şöyle göstereyim size. Dışarıdan geliyor. İçeriden şekeri yiyor. Yedikten sonra hemen uçamıyor. İlk önce kovana alıyor. Şöyle göstereyim. Kovana yukarıya doğru alıyor. Ondan sonra uçuyor gidiyor. Bunlara dikkat edin. Arı yüklü bir şekilde çıkmasın kovandan. Kovandan yüklü bir şekilde çıkırsa içerideki balı bilin ki alıyor götürüyor, alıyor götürüyor. Şöyle göstereyim. Önünde ne kadar arı kırmış. Şöyle. Arkadaşlar daha da kırmaya devam ediyor. Güçlü olanlar kırıyor. Yakalayamadıkları alıp götürmeye devam. Arkadaşlar şöyle öndeki ölü arıları göstereyim size. Bak şu an dalaşıyorlar. Şöyle. Şöyle öndeki arı. Şu arıyı öldürebilmişler. Arkadaşlar bu gibi durumlarda beslemenizi akşam yapın. Arının yiyebileceği kadar verin. Sabaha arı bitirsin. Bu da yolun kenarında. Bu arada maşallah güzel, baskın. Ama bu arada da yağmacı yok. Şöyle göstereyim. Şöyle önlerinde ölü arı yok. Şöyle göstereyim. Önlerinde ölü arı yok. Akşam geldiğimizde şu vakitlerde saat şu an 6:30 civarında. Arıya giren çıkan arı yok. Şöyle bakıyoruz. Ya bir tane geliyor mesela, hemen kovanın içine giriyor. Yani bekleme falan yapmıyor. Böyle kovan dışında dolaşmıyor. Çünkü akşam olduğu için, Şubat ayında olduğumuz için. Mesela yaz ayında olsa arı olabilir dışarıda ama Şubat ayında olduğumuz için giren çıkanlar yok. Şöyle göstereyim. Havalandırma yapıyorlar. Şöyle önlerine birkaç arı var ama içine giren çıkan arı yok. Gördükten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine yol kenarında Ayhan Akkuş diye bir abimizin arılığına geldim. Yolun kenarına denk geldi. Video çekelim dedik. Çek, sıkıntı olmaz dedi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ayhan abimiz burada yemleme yapıyor. Şöyle arılarını göstereceğim. Arkadaşlar şu an saat 6:30 civarlarında, yine aynı. 6'yı 40 geçiyor. Arkadaşlar bu arılarda şöyle göstereyim. Arılarda yağmaca yok. Bak daha yeni besleme yaptığı halde şu ön taraftaki arılara besleme yapmış.
O 5 dakika 10 dakika oldu.
Aynen. Şuradaki arılara besleme yapmış. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar arılarda giren çıkan yok. Şöyle göstereyim size. Ya tek tük arı geliyor gidiyor. O da dışarıdan gelen arı normal 6:30 gibi. Eğer arınızda arı akşam üzeri böyle dengesiz dengesiz uçuyorsa, böyle acayip şekilde çalışıyorsa Bilin ki hani benim arım çok çalışkan, akşam bile çalışıyor demeyin. Bilin ki arınızda yağmaca var. Şöyle göstereyim. Bir tane arı geldi, direkt içeriye girdi. Eğer buralar dolansa ya da içeriden çıkıyor, kovanın yüzeyine doğru ağıyor ya da dalaşıyor ise bilin ki arınızda yağmaca var. Şöyle göstereyim. Ayhan abi besleme yapmış. Besleme yaptığı halde içeriye dışarıya girişlerde fazla dolaşan arı yok. Şöyle göstereyim. Ayhan abimiz de burada.